Ay, ay bu sefer direkt bıraktım. Popom acıdı be. Cennetten bir melek düştü ya. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine meteoroloji, antropoloji, tabiat, sosyoloji ve psikoloji kokan bir videoyla, pardon bir de kronoloji kokan bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? İnsanların eski şeyleri alıp yeni bir şey üretmelerine yani geri dönüşümlerin ne güzel ne Allah kahretmesin. Anlatmaya bak. İzleyeceğim şeyi anlatamıyorum. Geri dönüşümdeki eşyaları daha kullanılabilir ya da daha başka bir şeye getir. İyice sıçtım. En çılgın ve en ilginç geri dönüşüm fikirlerini izleyeceğiz arkadaşlar. Cümleyi asla toparlayamadım. Neyse ne. Bu güzel, ilgi ve kültür kokan videoya başlamadan önce benim bir videolarım ne yapıyor? Like atıyor, yorum atıyor ve kanala abone oluyor. Bunlar kesinlikle unutulmuyor. Her şey tamamsa, bütün ulvi görevler yapıldıysa, ladies and gentlemen, videomuza başlıyoruz.
I don't know why you wanna treat me this way.
Evet, köpük. Bunu ne yaparsın kız? Bunu alır en fazla böyle alırsın böyle. Parçala parçala, oh rahatlasın böyle diye ses çıkıyor ya. O bunu yaparsın da baya maya dikiyor yani. Baya maya. Dikiyor, evet. Aa, oha! Çok güzel oldu lan. Bana o şapkalar hiç yakışmıyor. Mantar gibi oluyorum ama çok güzel oldu. Harika oldu. Bayıldım bak. Bak bu çok hoşuma gitti. Yapılabilir de bir şey yani bu. Ben bunu anneme yaptırırım. Belki o yakışır yani. Normali ben gerçekten bende çok çirkin duruyor. Evet, bu da ne yapıyorsun anam? Tavayı yıkadı mıkadı. Ha, kullanılmıyor artık o tava. Bu da boyamaya başladı. Aferin bana ya, nasıl çözdüm ben bunu? Vallahi kimse çözemezdi bunu. Beyin olarak çok iyiyim bugün yine. Ha, güzel güzel çiçekler çiçekler falan çiziyor. Güzel çiziyor lan gayet. Evet. Boncuklar, incikler falan filan. Aa, çok güzel, çok tatlı oldu. Şuraya bak, tavayı yanmış tavayı ne diye kullandı. Gayet iyi. Mis gibi oldu. Bak nelerden neler yapıyor insanlar ya. Evet, bu da küçücük küçücük bir şeyler yapıyor ama kız bununla da uğraşmak dıt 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 yani bitmiyor. Ağaç mı yapıyorsun sen? Evet, çok güzel duruyor, tatlı oluyor. Gittikçe büyüyor olay. Kız bunu çevir çevir, parmaklarının ucu gitmiştir artık senin bir tanesi. Ama ona daha güzel bir kapak bulaydın, o kadar uğraştırdın, çevirdin ettin de gittin su şişesinin kapağım cibiliyetsiz durmuş o orada. Evet, bu da poşetlerden bir şey yapacak herhalde. Çünkü malzeme olarak poşeti gösterdiler bize. Harika beynim. Bugün beynimi öpmek istiyorum. Evet, poşetleri bağlıyor bağlıyor, bir şeyler yapıyor. Ne yaptı? Poşetten mi yaptı onu?
Çok güzel oldu kız o. Şaşkınım hala. Harika oldu. Evet, bu ne yapıyor? Evet, kar. Temizliyor bir şey. Ne yapıyorsun anam? Ha, katıyor artık renkleri, menkleri, tozları, bir şeyleri. Ha, tişörtler o rengi mi alıyor? Ha, dur bakalım en son halini merak ettim ne olacak. Vallahi güzel. Bershka'da bu yemin ediyorum 350-400 lira. Vallahi billahi. Yalan mı? Şu an her şey çok pahalı. Çok pahalı. Evet. Kız bıt bıt uğraşıyorsunuz. Özeniyorum da size. Çok güzel oluyor ya. Ne olduğunu anlamadım ama. Çok naif çalışıyor ya şu anda. O hoşuma gitti. Çiçek miçek yapıyor herhal. Zar. Bak bak nelerden neler yaptı ya. Çok güzel. O bir de kokuyordur biraz. Güzel kokuyordur mısır falan. Köyüm gibi kokuyordur. Yine köyüme geldi aklıma. Evet, bu da klavye tuşlarından bir şey yapacak. Dalga geçiyorsun. Ya geç ama yani onu geç. Yani evet, bu oradan birisini çıkartmış ama ben ne bileyim onu bir dünya klavye alıp duvara yapıştırabilirdim aslında, mantıklı. Bu fikri getirdi aklıma. Çok da tatlı olur, güzel olur yani. Duvarın ağzına tükürülür ama güzel. Ama onun için de 85 tane klavye harcaman lazım. Bunun tuşları minicik minicik. Şişenin içine ışık yerleştiriyor. Onu boyamış falan. Tamam, güzel, bu da güzel. Kullanılabilir, yapılabilir. Evde boş içki şişesi falan ya da değişik şişeler falan varsa yapılabilir. Evet, bu da konserve. Ne yapıyorsun orada? Çocuğuna şey yaptı. Oyuncak mı yaptı? Güzel oldu. Yani. Bunu şey mi? Bunu biliyoruz hacı. Bunu gördük geçen. Bunu gördük geçen. Güzel dedik. Oha dedik. Hayretler içerisinde kaldık. Etkilendik yani. Yalan söylemeyelim şimdi. Tamam ya. Daha şaşırt beni hadi. Balonu ben patlatmıştım. O balon söner ki. Ha, zaten o şekli ben... Beyinsiz <laughs> hasta. Vallahi beynim yok ya bugün. Bugün beynimi ben dışarıda bıraktım herhalde.
Yani bir dakika, ne yapıyor ya? Bayağı işin içine çimento falan girdi. Beklentiyi çok yüksek tuttum. Roket mi yapıyorsun kız sen? Havalanacak mı? Ahtapot mu lan o? Dondurdu mu onu? Ne yaptı? Hiçbir şey anlamıyorum. Artık bitir, gerçekten çatlayacağım. Ha, vazo mu yaptın? Vay anasının nikahı. Hayır, çok çirkin boyamışsın. O kadar uğraştığına değmemiş yani ama mantıklı, çok çirkin boyamışsın. Evet, bu da yine tişörtlerden. Renkler falan. Bershka Collection. Evet. Bak hemen temin ediyorsun işte. Yap pantolonuna. Ben ama yine de böyle yapamam ya. İnsanlar yetenekli yani. Ben sıçar batırırım yani. Vallahi bak gerçekten 350-400 liraya aldığın eşofman takımları gibi. Gibi. Beynim, dilim, konuşma, her şeyim dışarıda bugün. Evet, halıyı parçaladı halıyı. Onlardan ne yapacak? Evet. Bıt bıt uğraşıyor bir de ya. Yani bu ne biliyor musun? Issız bir adaya düşersin abi. Yani 10 senedir oradasındır. Bunlarla uğraşıyorsundur. Öyle bir işsizlikte yapılabilecek şeyler. Ama insanlar nelerden neler yapıyor ya. Görsel olarak da güzel oluyor. Ikea'da almak istesen şu an parasıyla 100 lira, 150 lira falan odur yani. Yani çok fazla zamanın gidiyor. Bıt bıt onu örmekle falan çanta yapacağım diye kendine. Ama o yaptığı çanta mesela şu an vardır bir 400 falan herhalde. Evet, bu da kutudan. Ne yapıyor? Meraklı gözlerle seni bekliyorum. Masa yaptın. Zar herhalde. Deliyorsun onları. Evet. Zevkli de ya. Hani zaman falan gidiyor ama uğraşıyorsun yani bir şey. Aa, çok güzel oldu. Aa, çocuğa güzel. Çok güzel. Vallahi güzel yani. Vursa kırsa bir şey olmaz. Karton zaten, canı da acımaz. Mis gibi fikirler ya. Evet, bu da kutudan. Artık neler yapıyorsunuz? Şaşırt, beni şaşırt. Ya bu da oraya kütüphane falan bir şeyler yapıyor. Bununla uğraşıyor. İnsanlara bak be. Gör gör Aslı gör. Hadi ana, bir bitmedi senin de. Çok güzel yapıyorsun bu arada, ne yalan söyleyeyim.
Çok güzel oldu ya. Neler yapıyorlar ya. Hayretler içerisinde kalmaktan başka bir şey yapamıyorum şu anda. Evet, bu da şişeyi boyayacak. Yine ışıklandırma falan mı? Bunu gördük az önce. Ama işte insan yine merak ediyor. Bekliyorum bak mesela. Hepimiz bekliyoruz şu an burada. E hadi ana. Tamam. Evet, bunu alın şimdi diyor. Yere fırlatın atın. Bunun ne? Boyadın. Ha. Işık yani. Tamam, bunu az önce de gördük. Böyle vuuu dediğimiz bir şey değil bu. 150-200 saat bekletti. Yine bana aynı şeyi verdi. Ama baksana ya, gerçekten işlerinden bazıları, o şapka harika, hala aklımda. Tava. Mutluyum. Bugün yine bak bilgiye ve kültüre doyamadık. Bak nelerden neler yapılıyormuş, bunlara şahit oldum. Yaratıcı insanların hepsinin beyin dağarcığından öpmek istiyorum ya. Kültürlendim ya. Maalesef bitti. Finito. Finish. The end. Ama umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Treat me this way. I don't know why you wanna treat me this way.